Selam dostlar. Yine güzel bir yere geldim arkadaşlar. Burası eski bir yerleşim yeri. Burada eski temeller var arkadaşlar. Bu temellerin yanında da kayalardan yapılmış bir eski oluk var. Ona bakalım ve etrafında başka neler var onlara bakalım. Çok güzel bir yer. Hemen şu karşıda eski temeller var ama şu karşıda gördüğünüz taş da büyük bir taş oyuğu. Artık burada suda mı kullanmışlar, başka bir şeyde mi kullanmışlar bilemiyorum ama çok tarihi bir yer olduğu belli. Burası da eski temeller. Hemen şu kayanın ortasındaki oyuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu takip edelim. Bizi hemen karşıda bir yuvarlak bir taşa götürüyor arkadaşlar. Bakın şu su gideri gibi taşların ortası oyuk. Şöyle devam ediyor. Hemen karşı tarafta şurada gördüğünüz yuvarlak büyük bir taşa götürüyor. Yanında da bir oturak gibi bir şey var arkadaşlar. Hemen buradan atlayıp oraya bir gidelim. Hemen burada da yuvarlak büyük bir kapama var. Şu taşın oyulduğu yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada büyük bir yuvarlak bir kaya var. Ve üstünde de bir oturak taştan oyulmuş. Hemen yanaşalım. Bakın ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel oyulmuş bir kaya ve önünde bir tane yuvarlak taş. Burası artık arkadaşlar nedir, neyin nesidir Bir küçük kasa mı veyahut da başka bir şey mi? Tabi bakmak lazım. Hemen şu koltuğu görüyorsunuz arkadaşlar taştan. Ne kadar güzel gözüküyor. Çok güzel yapmışlar. Ve hemen şurada da bir taşta oyma yer var ve karşısında da bir kapama. Tabi arkadaşlar bunun etrafında da başka bir şeyler vardır muhakkak. Hemen şurası da bir küçük bir kasa gibi. Ve hemen şu taşın üstüne bakın. Oyulmuş, bir yön verilmiş. Gelmiş şuradaki kayaya doğru ve öndeki yuvarlak bir taş. Tabi bunun içinde bir şeyler var mı? Ölçmek lazım, bilmek lazım arkadaşlar. Hemen buradan bir çıkalım. Hemen şu karşıda da bir kaya var arkadaşlar. Bir de orayı göstereyim. Bakın bu kaya da ortası oyulmuş. Şöyle dikkat ederseniz burası oval olarak kazılmış ama ne amaçla kullanılmış bilemiyorum. Bakın ovalliğin ortasını takip edip gidiyorum. Hemen şurada da bir kapatılmış bir yer gibi, küçük kasa gibi yer var. Ve böylece bu kayanın üstündeki oyma işareti devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu da kayanın bitişi gibi gözüküyor ama daha devam ediyor arkadaşlar bu kayanın ortasındaki ovallik. Böylece devam edip gidiyor.
Tabii karşıda da demin gittiğimiz yer yuvarlak bir taş var. Önünde de arkasında bir oturak. Hemen şu gördüğünüz yer arkadaşlar. Gerçekten çok tarihi güzel bir yer. Artık bu oymayı ne diye kullandılar? Su taşımasında mı kullandılar? Başka bir amaçla mı kullandılar bilemiyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar varsa videomun altına yazsınlar. Ve hemen karşıda da bir kaya var. Burası bir dere yatağı arkadaşlar. Bu dere yatağı aşağılara kadar gidiyor. Dere yatağı olduğu için burayı su kanalı olarak kullandılar diye tahmin ediyorum. Ama tabi eski insanlar ne amaçla kullanmış bilemiyorum. Ve buraları sizlerle paylaşmak istedim. Bakın taşın ortasındaki ovalliği görüyorsunuz. Şöyle uzaktan da bir göstereyim. Tabi en çok dikkat çeken yer şu karşıdaki koltuk ve önündeki yuvarlak yer. Burası artık arkadaşlar bir kasa mı veyahut da büyük bir müjdelik yeri mi bilemedim. Tabi burayı ölçüp biçmeden ne olduğunu bilemeyiz. Ve orayı bir daha göstermeye çalışayım. Hemen yanında büyük bir temel. Eski ev temeli mi artık başka bir şeyden mi kullanmışlar? Bir tapınak mı bilemedim.
Şurası tabi gördüğünüz gibi burada bir yer. Giriş. Hemen karşıdaki yeri görüyorsunuz. Evet. Hemen bir tane taştan koltuk ve önünde yuvarlak bir taş. Artık bu ne anlama gelir? Bu oturakta oturduğun zaman karşıdaki yere bakıyor arkadaşlar. Ortası oyulmuş taşa bakıyor. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.